Şura.
Gatka olur aslında ya.
Abi map de büyük şimdi, yani çatışmaya adam da bulamayacağız biri gelmezse.
Kanka arabaya binip olmadı. Shotgunları çekip sıka sıka dalarız işlerine.
Aynen.
Eve.
Arabadan atlayınca ölme olmasa çok tatlı olurmuş öyle.
Oo.
H bir Z bir gibi mi?
Aynen.
Şey bulursak işte mesela map'i ortalarız. O atlama şeyiyle. Yardım bilmem nesi var ya.
He, aynen aynen.
Shotgunlarla ineriz kafasına.
Direkt bir ev seçip onu atlarız.
Son oyun olsun mu?
Ha son oyun.
Mevlana gibi döne döne gidiyor. Mevlana. Karakter.
Hmm.
Döndüm Mevlana'yım.
Gelen var mı?
Yolda ikili araba var.
Gene şey çıktı ya.
Revolver buldum.
İyisin ha.
Vallahi iyi.
Allah var burada.
altı x aldım dediğim pompalıya takarım.
Ee, revolver'ı bıraktım.
Ne buldun?
Şu şeyi buldum ya. P on dokuz. Bir de revolver var. Pistol susturucusu çıkarsa alırım.
Çanta var mı?
Bir var burada. Ok buldum.
Gene revolver var burada arkadaşlar.
Alırım artık, bulacak yapacak bir şey yok.
Revolver var burada.
Çanta nerede?
Revolver neredeydi? İşaretlesene.
Benim binamda var. En alt katı.
pozzmeister.
Şu yana koşuyorum ya.
Bir revolver daha çıktı. Bu neymiş oğlum?
Mermilerini alayım bari ya. Dur.
Güzel shotgun da buldum. Can buldum bir şey.
Yok. Ya, çıkar diye ümit ettim de.
Revolver acaba kaç vuruyor?
dört yüz on altıdan büyüktür herhalde. Çık bakayım.
Aha D B S.
Israrla revolver çıkıyor ya.
Ha, mermilerini alayım ya. Dur. Al, neredesin?
Ha P şey çıktı. Gel atayım mermi.
Mermilerini alsana revolver'ı.
C dört. Buna ne takılıyor? Pistol parçası alınır. P doksan iki var burada pistol. Ama
Revolver mı revolver mu?
Revolver'ın damage'i daha fazla. Flare gun buldum lan.
<laughs>
Tank alıyor. Ama safe'te miyiz ya?
tanka benzin bakmanız lazım ona.
Benzin aldım.
Aa var var.
Ama bu
İki depo benzin var.
Aa buldum.
pistolü yere atıyor ki ben bunu alınca.
Flare gun'ı mı?
Evet.
Ha.
Nasıl yapacağız onu?
Shot, shotgun al.
Pistol oynuyordum.
Only shotgun mı oynayayım ben?
Yok, shotgun artı flare gun.
yedi altmış iki atacağım arkadaşlar.
Şşş.
Geldim.
Sıksam gelmez değil mi ya?
Diyorsa at.
Ben geçen sıktım geldi ama safe'in dışında olmam lazım. Şey için, araba için.
O zaman ben şuraya gidip sıkıp geri geliyorum.
Bir, bir tane bende benzin var, bir tane de burada var. Gelin alın.
Değil miydi bu çiçekli böcekli? Hı, tamam.
S on iki daha, S on iki K mı daha iyi, S altı yüz seksen altı mı?
Son iki K. Burada bir P doksan iki revolver daha var. Niye peki şey çıkmadı hiç ya? Glock. Ve pistol parçası.
Hiç sorma ya. Glock olaydı iyiydi.
Uzatılmış da takılıyor ona galiba.
Takılıyor. Deli gibi tarıyor bir de.
yedi altmış iki atıyorum şu yola ya.
Tankımız geliyor.
Bana lazım değil. Şuraya attım. on dokuz milimetre ile nasıl vuracağız adamı ya?
Var ya.
Tüm hayallerim yalan oldu. Geldi aşkımız bok oldu. A P on dokuz on bir mi daha iyi acaba? Bakayım şunun power'ına.
P on dokuz on bir neydi lan?
Emergency pickup da buldum. Benzin de buldum. C dört de buldum.
Oo, ben bunu kullanıyorum.
Yuh. Bende bir C dört var.
Ben bunu kullanıyorum beyler. Holo taktım P on dokuz on bire.
O neydi kanka?
Nokta ne bileyim.
Şey o P bin dokuz yüz on bir böyle beyaz tabanca vardı ya, Kurtuluş şey İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan tabanca.
Nokta kırk beş nokta kırk beş mermi kullanıyor.
Niye ben hala hatırlayamadım onu ya?
Hiç mermisi yok ama. Aldım ama.
Kitim yok benim hiç.
Yani yok ya.
Kitin yok. Bir tane veririm. Bende de iki var.
Güzel tank geldi. Discord'a bak.
İki. Ya. Bu oyunun ben anasını.
<laughs>
E ne olacak?
Hiçbir şey. Arabayla geri geliyor.
Bir, bir şeyle çarpıp yan ölmez mi o? O ne?
Vurayım mı arabayla bir?
Valla
Orada bot var. Orada bot var. Bak sıkıyor bak bak.
Vur vur botu. Vur, vur. Nokta kırk beş çıkar içinden al.
Kanka hareket bile etmiyor. <laughs>
<laughs>
Duvara vurmuş gibi geri sektim.
El bombası atsana bir anda.
C dört atayım kanka, olur mu?
Direkt
Olur.
denesene lan.
Yok kanka hiç hareket bile. Azıcık yakınına C dört atayım mı? Belki döner.
Dene dene. Merak ettim ne olacak.
Tam dibine atmıyor mu?
Beklerim. altı x taktım şeye. D B S'e.
Takılıyor muyum ya?
Aha. Yanmış her yer ya. Ne oldu?
Beyler nokta kırk beş alınır.
Aldım, sana getireceğim. Abi doğru düzgün bir şey yok ya. Parça da çıkmadı.
S S M G gö gözden her şey alınır.
O noktada Scorpion çıkaydı ya. Scorpion bir şey falan da takılıyor ya.
Ben e
Çıkmadı değil mi hiç?
kanka bana takla attın ya.
<laughs>
Şuna bir çarpabileceğim. Daha sağdan gel, daha sağdan. Hadi.
Ah be. Dur şuradan vurursam düzelir.
Araba canı kaç ya.
Çekil çekil çekil. Lan <laughs> niye, niye iniyorsun? Niye iniyorsun oğlum?
<laughs>
Kalsana.
Şekil dedin.
Araba da durmuyor ki. iki yüzle gidiyor.
<laughs>
<laughs> Oğlum arabaya binmişsin daha ne iniyor?
Şu an, şu an ben olsaydım, şu an ben olsaydım küfür yemiştim.
Ben geldiğini duymadım. F yedi basılı ya. A, a, uzaktasın sanıyorum.
Aynen, şimdi Eray olsaydı infazı verilmişti değil mi?
Oğlum benim suçum yok ki ama.
E yani suç bende oğlum.
Hızımı almış geliyorum, ne yapayım, durmuyor da.
A P, Aa, bir tane daha silah buldum.
Gel gidelim ya şeye.
Bu nasıl? P doksan iki.
Şuraya gitsene kanka, şuraya.
E doksan iki
Dur bir silah denemesi yapayım.
Bakalım sonra oynayalım ortaya doğru.
Tamam. Abi böyle bir parça marça çıksaymış iyiymiş ya.
E ben kaldım burada. Ben kaldım.
İçin şok oluyor ya, ondan da lazım.
Hmm.
Tuvaletim geldi.
Eray senin mermileri yere atacağım ya.
Niye?
Benzini de attım yere. Benzini bu arabaya basalım hatta ya, dur.
Ben
Ben.
kaldım burada.
Atladın önüme. Serbest mi?
Serbest serbest topla kanka.
Serbest canım, serbest.
O kadar da değil. Eray hala kırk beş A C P lazım mı?
Ee, altmış tane var şu an.
Peki silahım
Trene takılıyor.
Lazım lazım.
Mermi askısı kanka.
He.
Kim, kim ateş etti? Lan lan.
Gele geliyor sana.
kırk beş A C P'ye geçtim ben de ya. Dur gel. Şunu da
Eray.
Ha?
Nerede adam?
Bot galiba.
gitmiyor.
Öldürmüyor lan bu silah.
Şuraya da girek de öyle gidelim ya.
Bunların arabası da yok ki ya.
Araba bulun lan. Bizde de yok.
Yok.
Gitmemize gerek yok aslında.
Oğlum bota on beş tane mermi sıktım. Tak takla ölmedi.
Yelek iki var burada kanka.
Onu alayım.
Mermi bitti.
Benim kitim.
Bora mermi lazım.
Kit atacağım ben sana. Kanka bende de yok artık. Eray. Niye dersen ben de o silaha geçtim. üç yüz tane var. Anca yeter.
Oğlum birazcık atarsın ya birazcık.
<laughs> Atarım atarım.
Yelek iki aldın mı?
Nerede ki? Altta mı?
Orada. Ha. Attım kiti.
Kaç mermi var burasının?
kırk beş mi?
Aha.
iki yüz altmış.
Bana da atla.
Oha kanka.
Bir otuz versene bana.
Kanka ben de istiyorum. Oğlum durun ya.
Burada var.
<laughs> Eray.
Ha. Tamam. Oradaki.
Benzin, benzin alındıysa atayım yere. Çatıda benzin var.
Solumda imdat çağrısı attılar.
Benzin lazım değil.
Kanka buna ne takılıyor ya? Grip.
Şey lazer.
Ben lazer tak.
Ee,
Hadi gidelim go.
Bir de süpresör taktım.
e, Red Dot lazım mı?
Yok.
altı x yere attım. Şunu yere attım.
altı x takılmıyor mu o kadar?
Takılır.
Takılıyor.
Takılıyor tamam.
Gelmişler oğlum bunlar.
Git de araba bulalım şu yoldan hadi.
Nereye bakayım?
Aynen o hizaya doğru.
Sağ.
Bora.
Sahil. Heh.
Ya Bora Bora bir dur daha.
Adamın göğsüne sakın sıkma silahla kanka. Tam on beş mermi attım. üç şarjörüm bitti.
Sen vuramamışsındır. yirmi yirmi beş vuruyor o silah adama. Ha şu buggy'yi alalım var.
O araba da kayık gibi ya.
Bir durun ya.
Ben şuraya da bakıyorum ya. Umutluyum bir şey bulacağım.
Hadi.
Lazeri kaldırmışlar bence.
Skorpiyon buldum, iyi mi?
İyi iyi.
Skorpiyon çok iyi.
Ya şimdi altmış beş saat kafamızın etini şişirecek dokuz milimetre mermi verin diye ya.
Evet.
Benzin basarım Onur.
Ya gelin. Gelin buraya. Emergency pick-up'ı kurayım. Atlayalım map'in ortasına. Şuraya.
Aynen.
Dur ben de kurayım. Burada da vardı galiba. Birlikte gidelim.
Geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Şuraya da bir mermi çıkarsam ben.
Kuruyorum.
Tamam ben de buraya kurayım.
Nasıl kuracağız lan bunu?
Sağ klik, yani üstüne
Sağ klik.
Ha, kuruyorum şu an.
basıp sağ klik.
Kurdum.
Eray hadi hadi Eray. Oyalanma.
Eray bir şey bir şey çıkmadı. Oralara hep baktık biz.
Oo ben kurdum da binemeyeceğim.
Bir şey çıkmadı. Gel.
Gel bize, gel bize arabayla hemen. Bin gel. Uçarak gel. Yetişirsin.
Geliyor uçak. Bekle. O ne? Ha.
Can bin. Hı.
Bak silahıma.
Çok uzaklaşma, kopuyor.
Can koptu sana.
Ana, vay anasını. Tamam.
elli bandaj var isteyen.
<laughs>
Dans edin arkadaşlar.
Şey dur beraber katılalım. Dur dur dur. Sabuna katıl. <laughs>
Hep circle'ı da verir lan. İyi iyi.
Biri el bombası atmıyor mu ya?
Biri götüne
Evet, şuraya kapalıyoruz arkadaşlar.
ölüme gidiyoruz beyler. Pompa.
Atladım.
Atla.
Nereye? Maviye mi?
Sağ maviye.
Ha tamam.
Soldaki evden sıkıyor.
Bana.
Hafif sağla da vuramaz.
Açsın. Çatışma ediyor.
Bakayım onlara ben ya.
Adam adam yok ha.
Fazladan okunuz var mı ya?
Görmedim.
beş tane okum var.
Kask var burada korku.
Kanka aşırı azaltmışlar o S M G şeylerini falan spamını sanki.
Ya her şey az ya. Öyle bir map oyun ki.
Aa, Extended buldum. Şaka mı bu?
Aa, lazerden başka grip takılıyor Scorpion.
Burada ördek ağzı var.
Hangisi takılıyor?
Ördek ağzı.
Scorpion taktım ben. Lightweight grip.
Hmm.
Ördek mi var?
Ha ördek ağzı. Neymiş bu?
O ne demek lan?
Pompalı tüfek saçmaları dikey dağıtım sıklığı.
Ha tamam.
Dur bakayım az. Bu ne diyor? Dikey artı artı yataya eksi.
Gençler.
Bakayım nasıl sıkıyor.
yirmi altı kalmış.
Ha.
Keşke arabayla gelseydim lan.
Bak mermileri görüyor musun? E, tepemize adam indi.
O ne demek?
Şuraya. Oo,
üç yüz.
He. Kanka benim mermi az ya. Tabanca mermisi. Nokta kırk beş.
Hepiniz mi ona geçtiniz ya?
Vallahi.
Ben vallahi Scorpion kullanıyorum.
Scorpion bulsam ben de geçeceğim de yok.
Tek tek mi atışıyor?
Şurada arabamız var yeşil. Ben onu alıp geliyorum.
Tamam ben.
Ana dönüp gitmiş lan. <laughs> Ha, bin arabaya gidelim.
Önüm, araba geliyor.
Şey, drop şey.
Araba geldi araba.
Yok ya kadar kapalıyorsam onu. Şurada.
Ben sıkıştım burada.
Şey yok yok giderek artık artık.
Gidiyor yukarıya.
Ne çıktı?
Kanka adam iniyor ormandan. Oğlum.
Paraşütün de evet. Gel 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 bak. Oğlum ne var onda? Ma! Adam altımıza girmiş ya. Çatıya çıkmış. Çatı çatı. Pembe bina çatı.
Sağda dışarıda.
Bir bora.
Gerek kaldı.
Diyorum.
Hemen yandaydı böyle yüzde.
Çatıya çıkıyor ya.
Çatıda ya. Ya paraşütle atladı. Bomba atıyor.
Gel geliyor, geliyor.
Onlara sıkıyorlar. Gördüm dışarıda.
Ha karşında. Onu. Ah.
Duvar dibi değil mi?
Sola doğru geçti.
Duvar dibinden gidiyor ya. Gitti. Şeyin şu binanın yanına geçti.
Tamam. Sağımda koşuyor.
İçinde binanın.
Çatıda var ya. Koşuyor bak deli dana gibi. Eray arkadan atlarsa sen de.
İnşallah. Bakıyorum.
Atladı galiba. Burada armor bir vardı sanki. Buldum.
Sağımızda yürüyor.
Atladı. Soluma atladı.
Duyuyorum. Eray arka sende.
Yedi bir daha.
Bunlar düşman mı ya?
Bak arkaya çok göstermeyin ama ben bir tarafa bakabiliyorum.
Düşürdüm.
Helalsin.
Arkadaşlar gidiyor. Geçecek.
Duvar sınırında.
Hemen solun olabilir bu arada, dikkat et. Var mı bomba? Var mı bomba?
Benim var.
Yok yok.
Benim atayım dur.
At at at, duvar dibi. Hemen önümüzdeki duvar dibi.
Orada değil, orada sağ, sağ, sağ önün, sağ önün. He ora.
Atma. Bora'yı öldüreceğim.
Bora. Bora ne?
Oturdu. Bom bum.
Arka sıkıyor ya. Gördüm lavuğu üç yüz onda.
yedi bit. Bomba atıyor. Öldü.
Helalsin be.
Sen gördün mü? Okla nasıl öldü?
He. Tam seni izliyordum. Fırlattın ya, dedim herhalde duvara çarptı. Bir baktım.
Çok laglı düştü adam.
He, laflı düştü.
Oo koşmamız gerekiyor.
Gideceğiz yukarı.
Hayırlı iş. Sol mavi nokta, evet mavi noktada kar sıkıyordu.
Solumuz da dolu değil mi?
Oy.
Hayırlı işler.
Can sen nerede öldün? Ha.
Dışarıda.
Buradan çıkmayalım.
Her yer loot.
Bir şey diyeyim. Arabaya binelim. Tamam mı? Smoke var mı?
Aldım kanka. Nerede araba?
Arabaya smoke atsana bak hemen şu solda. Şu önümde.
Tamam.
Duvarın kenarında.
Adam bana iki yüz doksan tepeden sıktı.
Gördüm ben onu ya, yeşil üstü.
Gel Eray arabaya. Bin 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 bin. Bora sende araba. Hadi Allah aşkına.
Nereden çıkayım? Sağdan mı?
Hayır çık şu aradan. Oradan soldan çık.
Şöyle gidiyorum.
Ha o da olur.
Tam arkadan.
A V M versus Crossbow. Burada adam vardı. Tam burada.
Gibi bir şey ama.
Oğlum çok açık ya.
Kanka durma. Bu, bu ölürüz. Ölürüz böyle. Ölürüz böyle. Gidelim gidelim gidelim.
Nereye gideyim ki?
Aşağı in aşağı in. A V M falan var. Yani ölürüz böyle.
Ş- şurada duruyorum o zaman.
Tamam.
Her yer açık ya. Şöyle durdum.
Dur dur dur.
Onlara verdi. Evet. Gördüm adamları.
Ha, smoke atmışlar.
Smoke atmışlar. Smoke'un içinde adam.
Ha.
Ne sanırım? Abo.
Oo, o A V M'si var, tek yedim. Taştan.
Düşürdüm onu.
on bir. Ha sağda.
Önümde.
Önünde bir önündeydi kanka. Cam basıyorum ben.
Smoke'un içine girdi kanka.
Tamam.
Şimdi alacak.
Molotof atacağım ona.
Çıktı çıktı.
<laughs> Helal olsun ya.
<laughs>
Şu an ne ağlıyorlar ya.
<laughs>